Selamlar. Evet, sanırım şimdi canlı yayına girdim. Başlıyorum. Evet, izninizle ben şimdi yorum yapmayı kapatacağım. Çünkü bu video olarak geçecek ve videolarda bu yorumlar pek iyi olmuyor. İyi akşamlar. Asistanlarım Emre ve Gizem'le konuşmuştuk. Benim kitapların tanıtılması ile ilgili bir program yaptık ve takvimledik. Bu takvimleme çerçevesinde okurlarımıza, sosyal medyadan beni takip edenlere kitapların içeriğini anlatmaya çalışıyorduk. Sonra bu Covid-19 süreci girince tamamıyla değişti. O zaman düşündük ne yapalım diye. Tabii o dönemin ihtiyacı olan şeylere öncelik verdik. Şimdi geçenlerde bana yeniden asistanlarım işte Emre, Gizem, Ecem telefon ettiler. Dediler Doğan Hocam, bu kitaplarla ilgili yaptığımız programa şimdi yeniden başlayalım, tanıtalım diye. Ve bir de şunu önerdiler. Kaldığımız yerden değil, takvime nereye denk geliyorsa o takvim içerisinde gidelim. Ve bu hafta ben aslında bu Damdan Düşen Psikolog kitabını tanıtmak istiyordum. Onun için beni görevlendirdiler. Ben de size bu Damdan Düşen Psikolog kitabını tanıtmak için de huzurunuzdayım. Hoş geldiniz. Efendim, İnsanı Ararken başlığı altında İş Bankası Nehir Söyleşileri dizisinden benim hayatımla ilgili Canan Dila iki ciltlik bir hazırlık yapmıştı ve bu İş Bankası'ndan çıkmıştı. Sonradan bu iki cildin fazla olduğu ve bir cilde indirsek daha iyi olur. Çünkü o iki ciltte benim akademik hayatımla ilgili, akademik düşüncelerimle ilgili de kapsamlı bir açıklama ve yer vardı. Onun üzerine akademik hayatı dışarıda bırakarak benim kendi hayatımla ilgili kısımları kapsayan bir kitap çıkmasını planladık ve böylelikle bu Damdan Düşen Psikolog kitabı çıktı. Şimdi kısaca bilgi vermek istiyorum. Kitabın konusu benim hayatım. Peki benim hayatım deyince ne oluyor? Kısaca anlatmak istiyorum. Ben 1979 Kasım ayında ilk kitabımı yayınladım. İnsan İnsana. İnsan İnsana Türkçe'de iletişim alanında yayınlanmış ilk kitaptır. Ve bu kitabı yazmayı düşündüğüm zaman ben muhtemelen 1975'lerde falandım. Yani 76'nın ilk başları olabilir, 75'in sonlarında diyebileceğim. Fakat ben bir kasaba çocuğuyum ve benim çevremde kitap yazıp kitap bastırmış olan insan yoktu. O nedenle acaba yazabilir miyim diye bir tedirginliğim vardı. Ve 2 yıl ben kitap yazma konusunda çekingen kaldım. Ama içimden bir şey itiyordu, yazmam lazım diye. En nihayet onu dinledim, yazdım. Neden? Çünkü farkına vardığım ve acısını çektiğim bazı olaylar vardı ve benim farkında olmam yetmezdi. Ben okurlarımın da bunların farkına varmasını çok istiyordum. O nedenle korka korka giriştim ve çok şükür 1979 Kasım'ında ilk kitabım İnsan İnsana çıktı. Peki farkına vardığım neydi? Neden çok istiyordum bu kitabı yazmayı? Onun için biraz geriye gideceğim. Ben 1976 ile 1980 arasında 3 çocuğumdan 4 yıl ayrı kaldım. Bu konuşurken bana acı veriyor. Kimse beni zorlamadı buna. Ben bu konuda karar verdim. Müthiş acı çektim karar verirken ve onları Amerika'da bırakıp Türkiye'ye döndüm. 4 yıl çocuklarımdan ayrı kaldım.
Şimdi niye ayrıldım çocuklarımdan? 4 yıl sonra niye çocuklarımın yanına gitmek istedim? Çünkü 1980'de de her şeyi göze alarak çocuklarımın yanına gitmek istedim. Niye ayrıldım ve niye çocuklarımın yanına gitmek istedim? Şimdi aslında ayrılmaya karar veren Doğan Cüceloğlu'yla yeniden çocuklarının yanına gitmeye karar veren Doğan Cüceloğlu oldukça farklı insanlardı. Ve bu İnsan İnsana kitabını yazarken ben çok daha kapsamlı ve derinlerde farkına vardım ki baba olarak görevimi yapmazsam hiçbir zaman ama hiçbir zaman ben mutlu bir insan olamayacağım. Bana verilen mevki, makam ne olursa olsun ben mutlaka baba olarak görevimi yapmaya çalışmalıyım. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalıyım. Aksi halde mutlu olmam mümkün değil. Ve bunun üzerine şunu gördüm. Ya ben kötü bir insan değilim ama kötü niyetli bir insan değilim ama kötü şeyler yapıyorum hakikaten. Peki neden yapıyorum bu kötü şeyleri? Çünkü bunun kötü olduğunun farkında değilim. Niye farkında değilim? Çünkü ben şunun farkına vardım ki ben bir kültür robotuyum. Doğan Cüceloğlu olarak ben sanki algılıyorum, konuşuyorum, seçimler yapıyorum, karar veriyorum ama aslında ben Silifke Mukaddem Mahallesi'nin çocukluğunda programladığı ve daha sonra etkileşim içerisinde ama yapı itibariyle programlanmış bir kültür robotuyum ve bunun farkında değilim. Herkes değişik derecelerde kültür robotudur. Kaçınılmaz. Toplumsal yaşam bizim bir dereceye kadar kültür robotu olmamızı gerektirir. Hepimizde bu var. Şimdi de o var. Ama bunun farkında olmak ve kültür robotu olmayı seçmek ve ondan dolayı nerede, ne zaman o topluma uygun bir şekilde o toplumun bir parçası olarak hareket etmek gerektiğini bilmek ve yapmak normal kabul ediyorum. Ama bunu sanki sen kendinmişin gibi yapmaya başladığın zaman işte orada aksamalar başlıyor.
Ve ben şunun farkına vardım. Yaşamımda kendim olarak var olma konusunda çok bilinçsizim, beceriksizim ve bu konuda beslenmemişim. Kendim sandığım aslında işte babamın küçük oğlu, mahallenin çocuğu, maşallah maşallah akıllı çocuk, yapma ya falan diye takdir ettikleri, ama bunların hepsi sosyal kimlik. Ama ben kendim, kendimi gözlemleyen, seçimler yapan ve bir gelecek inşa eden birisi olarak yokum. Gelecek inşa ettiğimi sanıyorum ama ben yokum. Çünkü benim neyi nasıl inşa edeceğimi de söylemişler ve onların söylediklerinin farkında değilim. O nedenle farkına varmadığım gizli bir programın beni yönettiğini ve içimdeki bir boşluğun, arayışın iyice farkına vardım. Bu İnsan İnsana kitabını yazarken. İlk kitabım İnsan İnsana. Ve dediğim gibi Türkiye'deki ilk bireyin önemi ve bireyler arası ilişkinin önemiyle ilgili kitap. Ben doktoramı alıp 1968'de Türkiye'ye döndüğüm zaman, ki benim doktoram insan ilişkilerindeydi. Yani İngilizcesi Interpersonal Communication. İletişim kelimesi yoktu Türkçe'de. O bakımdan yani bu çok önemli bir gözlem. İletişim kelimesi yoktu. Komünikasyon deniyordu, haberleşme deniyordu ve gazetecilik şeklinde konuşuluyordu. İletişim fakültesi falan öyle bir şeyler yoktu. İletişim kelimesinin Türkçe'ye kabul edilmesinde yazar Murat Belge, Profesör Selahattin Ertürk, değerli Profesör Aydın Köksal, bilişimci ve ben Doğan Cüceloğlu. Bu dördümüzün çabası Türkçe'de iletişim kelimesinin kabul edilmesi ve yerleşmesinde önemli rol oynadık.